Muhterem dinleyenler, Allah Celle Celaluhu Saffat Suresi yetmiş beş ve yetmiş altıncı ayetlerde yemin olsun ki Nuh bize nida etmişti, biz de ne güzel karşılık vereniz. Biz onu da ehlini de büyük beladan kurtardık buyuruyor. Buraya kadar olan ayetlerde Allah Celle Celaluhu kafirlerin itirazlarını, müminlerin cennetlik, kafirlerin cehennemlik oluşlarını, nail olacakları mükafatlık, mükafat ve cezaları, kafirlerin birbirleriyle ağız kavgası yaptıklarını anlattıktan sonra Nuh Aleyhisselam'ın kıssasına dönüyor. Hazreti Nuh Aleyhisselam, Rabbim ben mağlup durumdayım, bana yardım et diye nida etmişti de Allah da duasını kabul edip kavmini suda boğmak suretiyle helak etmişti. Biz o Nuh'u ve onun ailesini büyük sıkıntıdan, felaketten kurtardık buyruluyor. Bu Hazreti Peygamber'e bir teselli, kafirleri de bir korkutmadır. Müşrikler Hazreti Peygamber'in dininin onun vefatıyla son bulacağını, iddia ettiği şeylerin gerçekleşmeyeceğini, kendinin ölümüyle etrafındaki insanların da dağılıp gideceğini, davasının Arabistan Yarımadası'nın dışına çıkmayacağını iddia ediyorlardı. Allah Celle Celaluhu Nuh Aleyhisselam'ı nasıl kurtarıp başarıya ulaştırmışsak, bu peygamberimizi de o şekilde kurtarırız demektedir.